Lyon'dan altı saat süren yolculuğumuzun ardından Paris'e geldik. Şu an Bercy otogarındayız. Flixbus otobüslerin dolu. İndiğimiz gibi şoför direkt bizi uyardı. Yanınızda çocuklara dikkat edin, sizin eşyalarınızı çalmak için oradalar tarzında. Az daha gidiyordu yani. Şimdi gidiyoruz. Şimdi altıncı metroya doğru yürüyoruz. Burada yaklaşık bir arası altı yüz yedi yüz metre sanırım. Şöyle bir yer. Burası metro on dört. Bizim işimize yaramıyor. Sonunda metromuza ulaştık. Şu gösterme binanın hemen sağındaymış. Şimdi oraya bineceğiz ve üç dört tane metro değiştirip otelimize varacağız. Metroda görüşürüz. Metroya geldik. Bercy metrosu. Buradan e, Etoile yönünden Denfert diye bir yere gideceğiz. Oradan tekrar aktarma yapıp otelimize ulaşacağız. Gidiyoruz. Metrodan an itibariyle çıkmış bulunuyoruz. Ee, böyle bir yerde indik. Burası nasıl okunduğunu bilmediğim Maria Mondruga tarzı bir ismi olan yerdeyiz. Ee, şimdi buradan otele doğru yürüyeceğiz. Hani sanırsam bu tarafa doğru yürüyeceğiz. Otelimize geldik. Şuradaki otel F bir yazan yer bizim otel. Ve yanında bayağı akan bir trafik. Burada devam ediyor. Burada aynı şekilde. Az önce bir tane kadın çantası gördük. İçi boşaltılmış ve kenara bırakılmıştı. Yani belli ki kapkaç yapılmış. Ve bir tane de arabanın camı kırılmıştı. <laughs> Yani yürüdüğümüz yollar çok tekin. O yüzden mükemmel yani. Girdik şimdi otelimize, check-in yapmak isteyeceğiz. iki saat var check-in aslında. O kadar büyük yani. Aynı şekilde bir o kadar da arkama gidiyor otel. Aşırı uzun yani. Umarım çok ses olmaz. Bakalım. Geceliğine yetmiş beş euro dedik buraya. üç gece kalacağız. Hadi bakalım. Odaya giriyoruz bakalım. Oda böyle. Tut annem. Lan başka şey yok mu? Ha, ışık, bir tane daha ışık yaktım. O da böyle bir oda yani. Çok sonuna kadar minimal. İyi, en azından temiz. Güzel.
Gel annem. Şimdi bugün çok yorulduğumuz özellikle annem. Biraz dinlenmek istedik. Saat on bir elli gibi girdik otele. Şu an saat üçe gelmek üzere biz çıktık. Ee, yürüyoruz şu an. Eyfel'e gideceğiz bugün sadece. Ee, şimdi metroya gidiyoruz yine. Aynı şekilde geldiğimiz gibi aynı metrolara bineceğiz ve devam edeceğiz. Eyfel'e gidiyoruz. Görüşürüz. Biz buradan Eyfel'e doğru ilerliyoruz. Aşırı rüzgarlı ve soğuk. Ve evet, Eyfel'e geldik. Şimdi Eyfel'i göstereyim. Karşımızda Eyfel Kulesi. Şimdi Eyfel'i bırakıyoruz ve burada yemek yemeye gidiyoruz. Ee, fotoğraf çekildik. Biraz daha çekime devam edeceğiz gibi duruyor. Bye. Devasa bir yapı ya.
elli beş bir dakika sensin.
Hala yer arıyoruz. Klasik bizim yer aramaca. Fiyatların aşırı uçuk olmadığı ve mantıklı yiyebileceğimiz bir şey bulabileceğimiz bir restoran arıyoruz. Yemek yemeye geldik. Başlangıç olarak bize bunu verdiler. Mekan böyle bir yer. İtalyan restoranıymış. Bon appetit. Yemeğimiz geldi. Burada risottomuz var. Burada pizzamız var. Teşekkür. Ve yemek sonrası bir tiramisu'yla devam ediyoruz ama beklediğim gibi bardak içinde böyle akışkan bir tiramisu gelmedi. Bu beni üzdü o yüzden. <laughs> Yemeğimizi de yedik ve Şanzelize'ye doğru devam ediyoruz. Aa, yaklaşık bir yaklaşık bir yedi yüz metremiz var galiba. Hani Eyfel'in ışıkları diğer tarafta göreceğiz yürürken. Şimdi oraya gidelim.
Yürümeye devam. Şanzelize'ye doğru gidiyoruz. Burada <laughs> geçen gün beni bırakmış gitmiş oralara. Bakalım. Hmm.
Karşıya bak karşı.
Evet, çok güzel.
Oo, ışığa bak havaya.
Güzel. Hadi devam edelim buradan. Yanlışlıkla Şanzelize'ye gitmektense çok saçma sapan bir yere gitmişiz. Devam ediyoruz. Ama sokaklar çok güzel. Yani şu evler harika.
Görmüş şey.
Aynen öyle. Şu ev, bayıldım bu binaya. Yani şöyle göstereyim. Çok güzel. Buradan düz devam edeceğiz anne. Ve Eyfel devamındaysa Şanzelize'ye giden o sonunda ulaştığımız güzel yol. İşte burada Prada'lar falan. Prada. Yan tarafta az önce Versace falan vardı. Devam ediyoruz. Yarım saattir burada bir anıt olduğunu inanaraktan yürüdüğümüz bu yolda sadece şu çeşmeyi gördüm. Belki de bu çeşme bir anıttır. Belki tarihi bir şey vardır ama üzüldüm yani.
Sen anıt diye mi gezdiriyorsun beni?
Evet. <laughs> Neyse şimdi metroya gidip bugünü bitiriyoruz.
Berke ya.
Mükemmel bir e, Notre Dame bir şey kilisesi varmış orada. Kilisesi neymiş? Konsol ne? Consolation. Notre Dame Consolation yazıyor. Öyle bir yer. Yürüyoruz şimdi metroya.